Merhaba kızlar. Bu akşam size çok güzel bir oyun hazırladım. Acaba sizi buraya niye toplamış olabilirim?
Ne yapacağız Serra?
Bilmiyorum.
Hadi bir tahmin alalım. Bakın burada yumurtalarımız var. Tam iki, dört, altı, yedi tane. Parmak boyalarımız var. Sonra fırçamız var bir tane. Ve renk renk yüz boyama kalemlerimiz var. Bu oyun size biraz sürpriz olacak.
Çok merak ettim gerçekten, sabırsızlanıyorum.
Ben de.
Serracığım,
Ben de çok merak ediyorum.
acaba yumurtaları mı boyayacağız?
Yumurtaları mı boyayacağız yoksa boyama challenge mi yapacağız yine? Ne yapacağız?
Evet, bir tür boyama challenge olacak. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız. Ne boyayacağız ama?
Oyun, oyunumuzu anlatıyorum. Burada görmüş olduğunuz yumurtaların içinde resimler var.
Resimleri mi boyuyoruz?
Herke, hayır. İkiniz de birer tane yumurta seçeceksiniz.
Tamam.
Yumurtanın içinden çıkan resmi karşıdakinin yüzüne yapacaksınız.
Vay. Ben ilkten kalemleri görünce dedim ki çok eğlenceli olacak. Serra'yı boyattırırsa bana çok komik yaparım dedim ama şimdi kağıtların içinden ne çıkacak onu merak ettim yani. Yapabileceğiz mi?
Bence yapacağız.
Hadi bakalım. O zaman ne yapacağız? Önce yumurta mı seçiyoruz?
Bence çok güzel bir challenge olacak. Evet. Önce yumurta seçeceksiniz.
Tamam.
Herkes, ikiniz de yumurtaları açtıktan sonra çıkan resimleri bana göstereceksiniz.
Şöyle.
Ama önce kim yapacak? Bunun için de taş kağıt makas oynayacağız.
E, tamam.
Kazanan ilk önce resmi yapacak.
<laughs> Serracığım seç o zaman önce sen. Hadi sana seç. İlk seçim hakkını.
Ben bir tane bunu seçtim.
Aa.
Açayım mı annem, bekleyeyim mi?
Bekle.
Ben de bunu seçtim. Heyecanla
Tamam.
İlk sen aç, resimini boya.
içinden ne çıkacak çok merak ediyorum.
Evet, diğer yumurtaları kaldırabiliriz.
Birer tane mi yapacağız?
Birer tane.
Tamam. İlk, ilk ben mi açayım Serra kağıdı?
Evet.
Aa, böyle bir kağıt var.
Evet, bakalım resminden ne çıkıyor. Aç ve bize göster.
Ay.
Bakalım Serra'nın yüzüne ne yapacaksın?
İnşallah kolay bir şey çıkar. Din don don. Serra'yı bu hale getirecekmişim. Renklerde karışıklık yapma şansımız var mı?
Hayır.
Evet, renkleri siz seçebilirsiniz. Evet Serra, senden ne çıktı?
Bir şey yapabilir miyiz?
Vay, korsan çıktı Serra'dan da.
Bu seferki kabul et. İstersen değiş tokuş yapalım kağıtları. Var mısın?
Varım.
Oyunun kura, ee, kural...
Hayır yokum. Ben bunu sana yapacağım.
Onu... Aa, <laughs> vazgeçti hemen. Tamam ben de.
Daha şimdiden çok güzel olacağı sonunun belli oldu bence.
Tamam ben bunu Serra'ya yapacağım.
Ben de bunu anneme.
Bu ne? Köpek falan mı?
Dalmaçyalı'ya benziyor, evet.
Ben anneme korsan çizeceğim.
Evet, bıyıkları olan, gözlüğü olan bir korsan.
Allah. <laughs>
Yardım var mı?
Evet, kalemlerimiz burada.
Tamam.
Yardım var mı?
Parmak boyalarımız burada. Hani resimdekine en benzeri yapmaya çalışacaksınız ama renkleri siz seçebilirsiniz.
Bilmiyoruz ya.
Tamam.
Ha, farklı renk.
Evet, yani siz tercihinize göre yapabilirsiniz. Mesela pembe bir köpek, Ponçiş yanaklı böyle beyaz benekleri olan bir şey de yapabilirsin.
Ee, burada pembe yok ama ben başka bir renk yaparım o zaman şuralara.
Kırmızı olur, sarı olur. Ona siz karar vereceksiniz.
Tamam.
Tamam, başlayalım. Önce kim başlayacak?
Taş, kağıt, makas.
Bunun için taş kağıt makas yapıyoruz.
Önce ben başlasaydım.
Olmaz. Taş kağıt makas önce.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Tık tık tık.
Anne kazandı.
<laughs>
Önce anne yapıyor.
Tamam.
Serra boyanmaya hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyor.
Hazırım.
Evet, o zaman başlıyoruz.
Beyaz sulu boya olsaydı daha mı kolay olurdu? Aa, bunlar.
Parmak boyalar var. Onunla da deneyebilirsin.
Ben aynısını yapabileceğimi umut ediyorum.
Serra, gıdıklanıyor musun?
Birazcık.
Birazcık. Anne boyamayı yaparken istersen sen bize şarkı söyle. <laughs>
Nasıl
Mini mini bir kuş konmuştu.
Yok, hayır.
Pencere.
Köpeğim hav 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 der. Biliyor musun sen o şarkıyı?
Ha, köpek olduğu için baban demek
Bilmiyorum.
Onu söyleyebilir.
istiyor.
Bakayım neyim ben? Köpek miyim?
Dalmaçyalı.
Dalmaçyalı köpek olacaksın. Noktalı var ya, siyahlı.
Hmm.
Şöyle dön bakalım.
Ali Baba'yı söyleyeyim mi?
Aa,
Köpek de var ama orada.
acıyor mu böyle yaparken Serra?
Yo.
Onların uçları yumuşak.
Sen de göreceğiz.
Nasıl, sizin için seçtiğim oyunu beğendin mi Serra?
Ben çok beğendim.
<laughs> Çok beğendim. Ama bir şey söyleyeyim.
Ama ne son bir şey.
Boyandığımda nasıl olacağımı çok merak ediyorum.
Saçlarım.
Bakalım ben nasıl olacağım boyandığımda. Çok belli oluyor mu beyazımız?
Evet.
Dur bakayım. Hı.
İlk tarafını beyaza mı boyayacaksın?
Bembeyaz bir resim çıktı bana maalesef ki.
Şöyle.
<laughs> Evet. Seni bir bembeyaz yapayım önce.
<laughs> Nasıl olacağımı hiç bilmiyorum.
Bence çok güzel olacaksın. Yüzünün çoğu beyaz oldu bile.
Oldu mu?
Evet.
Yarısını yaptım bile.
<laughs> Ben bunu nasıl çizeceğim acaba?
Yan tutuyor.
Bak onlar da e, Serracığım sana bir ipucu vereyim yine anneciğim. Bu fırçalı şeylerden, ha, kırmızı parmak boyalarında destek alabilirsin.
Evet.
Daha hızlı olabilir.
Evet, tamam.
Aa, şöyle biraz daha dönmeni istiyorum Serracığım. Şu yanak da bitsin biraz.
Nasıl olduğumu çok merak ediyorum. Bembeyaz mıyım şu anda?
Şu an <laughs> bembeyazsın. Ama seni şimdi siyah siyahlarla renklendireceğim.
Hissediyorum. <laughs>
Komik ve sevimli bir Dalmaçyalı yapacağım seni.
Çok merak ediyorum.
Bunu kolay olsun diye Serra'nın suratını una bulasaydım olmaz mıydı?
<laughs> Olabilirdi.
<laughs> Daha kolay şıp diye onu yapıştırırdım suratına.
Gözümü kapat.
Kapat üstünü de bunu.
Serra'nın yüzünü yıkamadan da yüz bir Dalmaçyalı diye bir film vardı. Onu izlettiririm Serra'ya.
yüz bir Dalmaçyalı'nın yanına Serra'yı da koyabilirsin ama. <laughs> yüz iki Dalmaçyalı olacaklar.
Ne kadar kaldı daha beyaz boyaman?
Gözünü açar.
Bence az kaldı.
Evet, renklere geçmek için hızlı hızlı.
Bence kaşların üzerini de boya.
Boşluk kaldıysa bakacağım en son. Rötuşlayacağım.
Çok merak ediyorum şu anda bembeyaz suratımı.
Bana döner misin bir tam göre?
<laughs> Çok güzel oldun.
<laughs>
Saçlarımı boyamıyorsun değil mi?
Aa, saçları boyamaz. Gözünü kapat şimdi. Hı.
Oraları da mı boyayacağım?
Evet, boyamalısın bence.
Kağıdıma baktım ki.
Ben de seni boyayacağım böyle. Göreceksin sen.
Ama ben anneyim. Anneler öyle yapılır mı?
Yapılmaz mı?
Aa, yapma. Kıyma bana.
Yapacağım.
Kıyma bana. Bir de korsan yapıyorum bıyıklı. Hani baban olsaydı tamam bu olurdu da bu bana olur mu hiç arkadaşlar?
<laughs> Bence çok komik olacak korsan.
Bence ben çok tatlı olacağım.
Hmm, dın dın dın. Evet Serracığım. Şimdi gelelim.
Hadi bakalım anne tasarımcılığını konuşturabilecek mi?
Ay şimdi öyle dedin. Strese soktun beni.
Anne sen yuvarlak mı yaptın böyle kare şey, kalp şeklinde mi yaptın?
Vallahi bir şeyler yapıyorum da oynadığında bu <laughs> biraz bulaşıyor. Ama yapacağım. Baban şimdi bunu dedi. Beni daha
Elini çeker misin Derya'cığım?
şimdi geriyordum.
Serra'yı göremiyoruz. Serra, sence nasıl oluyor?
Bence çok güzel.
Nasıl oluyor? Hızlısı.
Bence çok güzel olacağım.
Çok güzel.
Ama sen bence çok komik olacaksın.
O zaman yarışmanın adını en komik olan mı yazsak?
Bence en güzel olan. Sen hangi renkte yapıyorsun?
Anne çok sanatsal çalışıyor.
Siyahla yapıyorsun.
Ne yapayım?
Resmin merakınız nereden geliyor Derya Hanım?
Resim yapmayı e, hep severdim. Üstüne de bir e, grafik tasarımla uğraşınca Böyle el becerilerimi yüzlerde, bilgisayarda, boyama çelişlerinde iyi bir şekilde yapabildiğimi düşünüyorum.
Kendimi çok merak ediyorum.
Şurada da bir tane lekesi varmış. Şöyle fasulye gibi. Ben de yapayım. <laughs>
Şu anda neremi?
Bir günde böyle boyama cezalı Jenga oynamıştık. Hatırlıyor musun Serra?
Evet.
Aa,
Ceren ablanı
Ceren'in yüzünü
elma yapmıştık.
unutamam.
Evren, Evren abini palyaço mu yapmıştık?
Onu paylaşım yaptık.
Evet, o palyaçoydu.
Ee, Ceren'i tablo.
Benim suratımı da tablo gibi kullanmıştı Serra.
Evet. Evler, dağlar, ağaçlar.
Ev, güneş yapmıştı, yağmur damlaları.
Ceren elma olmuştu.
Bulursak onun resmini de koyalım videonun bir yerine.
Serra'yı boyamış mıydık?
Hayır, ben oynamadım.
Hayır, Serra hiç yenilmemişti o gün.
Ben?
Sen de boyanmamıştın galiba.
Allah Allah.
Hatırlayamadım.
Şimdi Serracığım, seni bu tarafa çeviriyorum.
Galiba biz oynamamıştık.
Köpeğin kirpiklerini yapıyor.
Ne?
Evet.
Çok merak ediyorum. Elimi yüzüme değdirmemeye çalış yoksa silinir.
Evet, biraz öyle şeyle.
Benim biraz geldi.
Şöyle bir kıvırtayım. Benim
Çok merak ediyorum.
köpeğim dişi olduğu için böyle güzel kıvırık bir kirpiği olsun yani. Hemen burnunu boyuyorum arkadaşlar.
Biraz yavaş boyasam diyorum.
<laughs> Biraz şey, ben çok heyecanlandım, kaptırdım kendimi iyice anneciğim.
Bakayım burnuna.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Burnumun inşallah güzel.
Simsiyah yapacak burnunu.
Her tarafını boyamıyor değil mi?
Yok. Resimdeki gibi yapıyor.
<laughs> Haydi düz tut.
Tamam boyuyor.
Hı hı.
Hı?
Bir bakabilir miyim şu kadarına? <laughs> Bir dur, dursana.
Bir dakika, şunu çıkartayım, duyulacak. <laughs>
<laughs> Çok güzel oldu. Evet, bayağı benzemiş.
Çok merak ediyorum. Nerelerimi, şu anda neremi yapıyorsun?
Şu üstü ve yarısı bitti.
O zaman az kaldı demek.
Evet, benim az kaldı.
Benimki çok uzun bir şey olacak. Şöyle.
Ters tutuyorsun.
Şimdi düz, düz dursana.
Ama sen video bitene kadar göremeyeceksin kendini.
Ay şöyle.
Annen de boyadıktan sonra en son göreceksin.
Annem de kendini göremeyecek.
Evet.
Bir, bir dakika konuşma ama yapamayacağım. Bu yanaktayım.
Ben sana böyle bir çizeceğim ki göreceğiz. E burada pembe yok. Neyse mor yaparım. Mor. Ben yüz boyası kullanacağım. Yaptım.
Noktalarım biraz iyi olmuyor. Kalemimin ucu kalın, idare edersiniz.
Neresi nokta? Ha.
Elimden de biraz bulaşmalar oluyor.
Benim de şurama bulaş. Çok az.
Evet, şimdi şuraya bir...
Neremdesin? Fasulye gibi.
Benim bitmek üzere Serracığım.
Evet.
Fasulye gibi şey yapıyorsun, anladım.
Noktacıklarımı yapıyorum.
Fasulye gibi olanları mı? Şu anda ne hale geldiğimi çok ama çok merak ediyorum.
Video bittiğinde göreceksin babacığım.
Bitti mi?
Tazelememe gerek yok ama herhalde. Serracığım önce ben bir bakabilir miyim sana? Evet. Son ufacık.
Daha bitmedi ki. Çenesinde noktası var.
Aa, onu görmedim ben. Pardon. Heh.
Ben burayı yaptın sanıyorum.
Dur. Dur şu nokta.
O ağız hatları böyle bak yanlara kadar uzuyor.
Neyler?
Siyahlar. Bak şunlar şöyle uzuyor ya bunlar burada.
Ben bu tarafı uzattım.
Öbür tarafı uzatmamışsın.
Ama ya şunlar da şunlar işte yani çok.
Zaten benzetmeye çalışıyorum.
Bunu bir dahakine keçeli kalemle yapalım. Daha rahat <laughs> boyarsınız.
Ee, nasıl çıkaracağız?
Silersiniz kolonyayla.
Oldu canım. Bitti mi?
Evet.
Dilimi yapacaksın daha.
Dön bakalım.
Ben kendi dilimi çıkarsam olmuyor.
<laughs> O kırmızı daha güzel boyamış hepsinden. <laughs>
Bitti.
Çok merak ediyorum kendimi.
Alkış çok güzel oldu.
Çok güzel oldu bence. Resimle yan yana tut bakayım.
Bakabilir miyim? <laughs> Evet.
Bence göz çevresini biraz daha daraltabilirsin. Daraltabilirmişsin yani.
Ama işte kalemin ilk şeyinden kaynaklandı ama arkadaşlar benzedi değil mi?
E, şu anda
Güzel bir daha.
Bence birazcık benzedi.
bilmiyorum.
Ben bakabilir miyim Serra? Mi? Yeter. <laughs> Yeter güzel. Ama
Şimdi sıra sende.
Ve şimdi <laughs> ya
şimdi ay böyle gülmesi yapması güzeldi ama şimdi bakalım bana ne olacak. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Serra hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
<laughs> Eyvah eyvah.
Altı renkleri koyayım.
Sen hangi renkleri kullanacaksın?
Kırmızı.
Kırmızı, siyah ve beyazlar olacak senin resminde de.
Evet.
Ve Serra başladı.
Ne oldu?
Serra ne olur beni çok komik yapma. Benim de.
Sana bir ipucu vereyim mi?
Bandanasını yapıyor korsanın.
Bandanaya yuvarlakları boş bırak şimdiden sonra kırmızı ya da siyahla yapabilir noktacık.
Yok, üzerine beyazla yapar. O evet, siyahla yapabilir.
Siyahla yapabilir.
Bakarız boyanın durumuna göre. Bandana biraz yan duruyor Serracığım, ona göre.
Buraya böyle yapalım o zaman. Nasıl oluyor?
Bak o resmi bence sen annen tutsun, ona bakarak yap.
Bir anda şöyle yardımcı olayım, karşıdan görsün.
Evet. Evet, Derya'nın sonu buna benzeyecek.
Mi acaba?
Evet.
Mi acaba?
<laughs>
Acaba.
Serra'nın elinde bakalım neler olacak. Hadi annenin ressam kızı.
Evet, önce siyah hattı çek bence de öyle.
Ay minnoş köpecik seni.
Çok benzemiyor ama.
Ben.
Olduğu kadar bakacağız.
Ama sen çok sevimli oldun. Allah'ım.
Sonra buraya bir tane daha yapmış.
Ay şu an bile karşımda sanki başka bir şeye bakıyorum. Sen bir, beni boyarken suratı.
Ana!
Ne oldu?
Şu yanı çizmeyi unutmuşuz. Burada.
Kurdelelerine mi?
Şuralara.
Allah. Bu tarafa mı? Hadi yap.
Evet, oraya kadar, aşağı kadar, çenesine kadar ineceksin kızım. Kuza, kola hizasına kadar, evet. Orada fiyonk gibi yapıyorsun. Evet.
İnmese bile baban uzattırır o
Nasıl?
Tamam.
fiyongu şimdi. Benim suratımın her yeri boyansın diye.
<laughs> Yok yok, evet. Oradan öyle yukarıya kadar boyayacak.
Ama oradan konuşması kolay. Video bitince
Bu videoda sen varsın. Benim için problem yok. Hayır, benim yüzümde sakallarım ve bıyıklarım olduğu için boyama olmaz.
biz ona göre bir şey yaparız değil mi anne? Şu an çok ciddi <laughs> işiyle Serra uğraşıyor. Evet.
Orayı komple boya babacığım.
Yap annem.
Sonra içine noktalar koyacağım.
Nereye?
Evet.
Zaten bir şey söyleyeyim mi Serracığım? Benimki de birebir aynısı olmadı. Benzetmeye çalış.
Evet.
Kendi hayal gücünle. Hı, ucunun...
Buradan çok az gitmiş. Buradan.
Sen beni korsan mı yapıyorsun şimdi?
Evet.
Gemim nerede?
Bilmiyorum gemin nerede. Dur. Üste çıkmış mı?
Gülme, kızımın resmini bozuyorsun.
Hmm. Aman böyle dur. Ne yapabilirim?
Komple kırmızı boya babacığım orayı.
Ne?
Oradan öyle yukarı doğru.
Ama bir şey söyleyeyim mi? İnsan bir tane de ayna koyar. Biraz biz de baksaydık nasıl oluyoruz diye.
Öyle bir şey yok. Sürpriz olacak sonu.
Ama ger <laughs>
Buralı mı?
Evet, komple komple kırmızı.
gerçekten çok merak ediyorum.
Ondan sonra siyahlı üstünden geçeceğim.
Evet.
Beyaza boyayacağım.
Anne, çok boyama, sen bana torpil yap. <laughs>
Bu tarafında bir şey var mı? En son orayı yapacağım. Şimdi neymiş?
Siyahlı noktaları çerçevesini mi çekeceğim bu şu çerçevelerini falan?
O siyah noktaların içini dolduracak.
Görmüyorum ki nokta var mı, ne var ne yok.
Onları öyle çiziyorsun ya, içini karala babacığım direkt. Siyah benek olsun onlar.
Hayır.
Beyaz mı yapacaksın?
Evet.
Beyaz zor olabilir ama.
Beyaz koyduğunda şey olur ama açık pembe kalır.
Kırmızının üzerinde olmayabilir. Bence o yüzden siyah yapabilirsin.
Bence şey pembe de olabilir. Bir denesin isterse.
Hı hı.
Bitti mi komple siyahlı hatları?
Hı hı.
Oo.
Şimdi orada gördüğün her yeri kırmızı boyayabilirsin bence. Saç diplerine kadar.
Çok. İnanmıyorum.
Dünyada ilk bir Dalmaçyalı köpekçik resim yapıyor.
Açık pembe oldu. Hangi renk bu isim?
Ama zaten bak bu da öyle yapmış galiba. Bununki de pembemsi olmuş, görüyor musunuz?
Evet.
Evet. Ha bakayım.
Bence direkt siyah nokta yap.
Hı hı.
İyiliğim isterseniz böyle.
Evet.
Vah.
Evet, pembeye döndüler.
<laughs>
Tamam. Bakabilir miyim? Ucu pembemsi.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Bence daha kırmızıya boyaması gereken yerler var.
Ha, bilmiyorum.
O üst tarafları falan komple kırmızıya boyaman lazım.
Aa, şuraları unutmuşuz. Kırmızıya.
Boya boya boya, bence diplere kadar boyamalısın.
Saçım boyandı.
Saçım boyandı. O yüzden mi duraksadı? Ne yapalım? Yıkayacağız artık en son.
Bence yeter.
Tamam.
<laughs> Bandanan.
Şimdi korsan, korsan göz şeyimde mi kaldı bantım?
Evet. Buradan gelmişiz.
Buradan bu gözümü böyle herhalde renklendiriyorsun.
Gözünü boyayayım. Sarı almışım ya. Siyah alacağımı sarı almışım.
Şimdi göz bandını mı yapıyorsun? Gözüne doğru çapraz çekmelisin bence onu. Yine öyle. Kapat gözünü Derya. Evet. Çevresini boya. Gözünün üstünde değil. Gözünü açınca görünmez yoksa. Biraz daha dışarıdan boya. Evet. <laughs>
Ya.
Bence o üstteki çizgiyi biraz daha kalın yapmalısın. Orayı bozdurmuş annen sana.
Hangisini?
Düz gelmen lazım.
Burayı.
Evet.
Burayı.
Evet. Hayır hayır. Kırmızı banta doğru gidiyor yukarı. Evet, orayı biraz daha kalın. Hayır babacığım, şunu. Şunu şöyle çapraz gelen var ya.
Bunu.
Evet. Onu kalınlaştır biraz daha. Evet. Heh. Evet. Şimdi bant gibi oldu. Evet, tamam.
<laughs> Dur anne.
<laughs>
Şimdi ilk kırmızı.
Tamam.
Azıcık verelim bir yerden görelim. Nasıl oldum ben ya?
Olmaz.
Hadi şimdi yandaki yandaki kesiklerini yap şimdi.
Yoksa bana haksızlık olur.
<laughs> Tamamdır, gülmüyorum.
Orada kırmızı bir kan izi vermiş. Sonra üzerine dikiş atmış.
Ben?
Şey elinle bulaştıralım istersen.
Hayır.
Oh, <laughs> tamam, hayır.
Biraz daha yukarıda olabilir o dikişler babacığım, göze yakın.
Hayır, dikiş değil bu.
Ney?
Beyaz şeylerini yapıyorum.
Hmm. Evet işte.
Bakayım, dur dur.
Ay daha bıyık ve sakal var.
Kendi elim.
<laughs> Serracığım nasıl oldu annen?
Çok komik. <laughs> Tabii. Hangi renk alacağım şimdi? Siyah. Şimdi seni boyuyorum. Zaten
Eyvah.
boyuyorum. Ben böyle bir dikiş attım.
Dön bakayım. Evet, olabilir. <laughs>
Kendi. Şimdi
Bıyık ve şöyle bir sakalımız var maalesef.
bıyık. Niye koy?
Yani başka ne şekil vardı? Çıka çıka bıyıklı bir şey çıktı ya.
Çok güzel rengarenk şekiller vardı. Ama sana tam çıktı yani <laughs> bence.
Gülme.
<laughs> Dur tamam, bir dakika gülmeyeceğim.
Ben göremiyorum.
Dur. Anne güzel bıyıklı yap o zaman, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Yakışıklı olayım yani.
Hulusi Kentmen bıyığı oldu. Evet. <laughs> Ama yukarıda çok boşluk kaldı. Bence komple boyamalıydı oraları.
Dur. Boyayacağım biraz saniye.
O heyecanla tamamlamak istedi.
Orada
Allah'ım şu sevimli köpeciğe bak. Nasıl güzel bir köpek bu. <laughs>
oldu mu?
Bilmem.
Evet ya, ama hep kopya veriyorsun. Öyle yap Serra. Bu sefer Serra yenecek.
Şimdi sakallarını yapıyor. Şimdi annen düz baktığı zaman o sakallar görünmez. Biraz daha uzat bence.
Dur. Düz dur. Gülme. Tamam. Başka bir yer kaldı mı?
<laughs> Bence anne çok komik oldu.
Dur şu üstlere. Üstlere. Bir bak bakayım bana. <laughs>
Evet, boya şimdi oraları. Boya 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 komple boya. Evet. Ha? Şimdi bandanası oldu. O yanlara kadar bak, kulak hizasına kadar. Öbür tarafta da evet. Şimdi bağlıymış gibi oldu bandanası.
Yeterin artık.
Galiba bu resmin sonuna <laughs> geldik.
Evet. Bitti.
Çok güzel oldu. <laughs> Evet, şöyle bakıyoruz şimdi. Şu açıdan bakıyoruz.
İster böyle bakın, böyle bakın.
Evet, bandana, buradaki yara kesiğimiz, sakallarımız, bıyığımız.
Bu da resmimiz, yani benzetilen.
Evet, şimdi Serra sen de al resmini eline.
<laughs> Şöyle mi yapalım?
Önce Serra'yı göstereyim şöyle. Sonra ikinizi bir göstereyim.
En çok eğlenen sensin.
Çünkü beni boyayan olmadı.
Biz ee, video bitsin. Sana da bir şekil yaparız bence.
Evet.
Evet, renk renk kalemler kullandık. Parmak boyalarımız vardı, fırçamız vardı ama hiç kullanmadınız.
Serra tahmin edeyim mi senin nasıl olduğunu?
Nasıl?
Bambaşka biri var. Ben de öyle miyim?
Evet. <laughs>
<laughs>
Nasıl? Sizin için hazırladığım oyunu beğendiniz mi?
Evet, çok güzeldi.
Çok beğendik ama bir de kendimizi görebilsek nasıl olduk diye.
Eğlendin mi Serra?
Çok.
Bunu daha sonra tekrarlayalım mı? Çünkü daha burada başka başka resimlerimiz var birbirinden
Evet.
Evet, ben kabul ediyorum.
güzel.
Bir dahakine tekrarlayalım ama seninle.
Bu birinci meydan okuma olsun. Birinci challenge olsun.
Tabii tabii.
Bu resimleri çıkartırız. Kalan diğer resimlerle devam ederiz.
Bir dahaki oyunda baban olsun ama yanında.
Evet.
Benim tıraş olmam gerekir. Ben sakallarımı kesmiyorum. Evet. Bu oyunumuzun da sonuna geldik arkadaşlar.
Yine mi bana kaldı?
Serra mı annesini daha güzel boyadı? Yoksa annecik mi Serra'yı daha güzel boyadı? Annecik korsan oldu. Serra çok şirin bir dalmaçyalı oldu.
Videomuzu beğendiyseniz videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Abone ol. Abone olmayı. Görüşürüz.
Görüşürüz.